Efendim Nesin?
Kamuran, hasta olduğumu bildiğin halde neden aramadın beni?
İşte bu çocuğun ameliyatı. İşler güçler derken fırsat bulamadım tabii.
Eminim öyledir. De insan hasta yatağındaki karısına en azından...
Tamam Nesin. Ne söyleyeceksen söyle Allah aşkına.
Beni Şerife'yle aldatıyor musun Kamuran?
Sen ne saçmalıyorsun Nesin?
Hiç inkar etmeye kalkma Kamuran. Şerife bana her şeyi anlattı.
Şerife mi?
Evet. Her şeyi. Yıllardır beni nasıl kandırdığınızı. Gözümün içine baka baka. Beni nasıl aldattığınızı. Susma Kamuran. Cevap ver bana. Susman bu iğrenç ilişkiyi kabul ettiğin anlamına mı geliyor?
Evet. Ama senden önceydi. Senden çok önceydi hayatım. O zamanlar biz seninle tanışmıyorduk bile.
Çok önce mi?
Tabii hayatım, çok önce. Ya şimdi <clears throat> bugün konaktan kovulmuşlar. Beni aradılar işte yardım istemek için falan. Ben de tabii Elif bir şey yapmışsa bir bildiği vardır dedim. Anlıyor musun? O yüzden böyle uğraşıyor benimle. Sen bu Şerife'yi tanımazsın hayatım. Geçmişte bir hata yaptım. Şimdi onun acısını çıkarıyor benden. Ya. Bak aşkım, bir tanem. Ben şimdi senin ne hissettiğini çok iyi anlıyorum. Ama önceden de, çok önceden. Seninle evlendikten sonra bu konu tamamen bitti gitti. Ben şimdi birkaç güne kadar oradayım. Tamam. Geldiğimde bunu uzun uzun konuşacağız seninle. İnan bana.
Doğru mu söylediklerin Kamuran?
Elbette doğru hayatım. Elbette doğru bir tanem. Hani başka türlü nasıl mümkün olabilir? Ben gelince ayrıntılı bir şekilde konuşacağız bunu. Tamam mı aşkım? Hadi görüşürüz. Öpüyorum seni. Hoşça kal.